Merhaba arkadaşlar, ben İlker Çiçek, yeni bir yazılım hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde hedeflenen üst düzey bilgiye ulaşabilmek için neler yapmamız gerektiğinin ikinci bölümünü işlemeye çalışacağız. Hedeflerimize devam edecek olursak arkadaşlar, bu eğitim serisine başlayan herkes ben S Q L öğrenmek istiyorum diye söylemiştir. Ve eğer ki S Q L öğrenmek istiyorum ancak nereden başlamam gerektiğini bilmiyorum diyor iseniz bu sorunun cevabını bulmak bizim için gayet kolay olacaktır. Ve buradaki sorunun cevabını bulabilmek için sadece bu eğitim serisini indirin ve daha sonrasında buradaki videoları sırayla izlemeye başlayın. Ve videoları sırayla izlerken arkadaşlar aradaki egzersizleri de yapmayı unutmayın. Bu size artı kazanç sağlayacaktır diye tekrar hatırlatabiliriz. Ve videolarımızı izledikçe arkadaşlar eksiklerinizin de artacağını söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar bir kişi eğer çok bilgi kazanıyor ise mutlaka bunun eksikleri de vardır. Ve eksikleri belki öğrendiklerinden daha fazla olacaktır. Çünkü arkadaşlar konu ile ilgili bilgimizin olmaya başlaması ve daha sonrasında fazla isteğimizin olması bizim eksiklerimizi arttıracaktır. Ve bu eksiklerimizi kapatmak ve üst düzey bilgiye ulaşabilmek için daha fazla bilgi edinmemiz gerekecektir. Ve bunun için de bu eğitim serisine sımsıkı sarılmamız gerekecektir. Ve dersler ile egzersizleri aynı anda yaptığınız takdirde bu sizin faydanıza olacaktır. Ve hemen videonun bitiminde yapmak ise arkadaşlar yine size artı kazanç sağlayacaktır. Ve eğer ki konu ile ilgili herhangi bir takıntınız var ise de buradaki videoyu tekrar izleyin ve bundan dolayı aklınızda bir soru işareti kalmasın. Biz burada sadece sınıf ortamını online ortama taşımayı ve herkesin ulaşabileceği bir konuma getirmeyi hedefledik. Ve buradan amacımıza ulaşabildiğimizi de tekrar hatırlatabiliriz. Ve amacı olarak arkadaşlar burada sadece amacımız öğrenmek ve öğretmektir. Öğrenmek için videoları izlemeye mutlaka başlayın. Ve videolar sizin için kolay, orta ve zor olaraktan kategorize edilmiş olacaktır. Ve seri arttıkça buradaki videoların da zorluğu artmaya başlayacaktır. Ve anlatımlarımızı ispat edebilmek için mutlaka seri sonlarındaki egzersizleri takip edin ve kendinizi sık sık egzersizlere tabi tutun. Ve bu sizin yine avantajınıza olacağını tekrar söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar burada hayal kırıklığını yönetme ile ilgili olan bazı önerilerimiz olacaktır. Bu eğitim çok zor bir eğitim değildir ve bundan dolayı da mutlaka hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Ve bu serinin düzenini tekrar hatırlatmamız gerekirse arkadaşlar konuların çok hızlı geçilmeyeceğini ve detaylara inileceğini tekrar hatırlatabiliriz.
Ve eğer ki bir konuyu anlamamış iseniz bunu anlamıyorum diye sinirlenip moral bozup bunu geçmeye kalkmayın ve bunu tekrar tekrar izlemeye devam edin. Ve anlamadığınız konulara tekrar tekrar dönmeyi hedefleyin ve bundan dolayı panik yapmayın ve videoları eğer anlamıyor iseniz bunları yavaşlatarak izlemeye devam edin. Ve önceki konuları sık sık ziyaret etmeniz ve tekrarlamanız da yine sizin avantajınıza olacaktır. Ve emin olun ki arkadaşlar bunları yapar iseniz mutlaka bu konudan kaybetmeyeceksiniz ve bunun artı kazançlarının olduğunu mutlaka buradan söyleyebiliriz. Ve bu eğitimin arkadaşlar sadece tek kaynak olaraktan kullanılmamasını istiyoruz. Ve istediğiniz takdirde yazılım hocası nokta com adresinden direkt olaraktan diğer eğitim serilerine ulaşabilirsiniz. Ve her zaman özel dersler, seriler ve eğitimler için w w w nokta yazılım hocası nokta com adresini takip etmeye devam edin. Ve burayı takip ettiğiniz takdirde farklı eğitim serilerine de ulaşabileceğinizi tekrar buradan hatırlatabiliriz. Ve istediğiniz takdirde istenilen konularda yine yazılım hocası nokta com adresinden isteyebilirsiniz. Ve bu videolar gibi yüzlerce videoları bulabileceğinizi tekrar buradan hatırlatabiliriz. Ve sıradaki dersimizin içerisinde arkadaşlar yardım için tasarlanan egzersizlerden ne şekilde yararlanabilirim sorusuna cevap arayacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.